Tabletle kullanmak zor değil mi?
Tam aksine benim için daha kolay. İndirdiğim program sayesinde rüzgarı bile hesaba katabiliyorum. <laughs>
Umarım uçağını da koştuğun kadar yavaş kullanmıyorsun. <laughs> Hiç zevkli olmaz yoksa.
Hadi bakalım, sana güveniyorum.
Çınar'ın etrafından dönüp geleceğiz. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç.
<laughs> İşte böyle. <laughs> İsterseniz sizin için biraz yavaşlayabilirim.
Kendine bu kadar çok güvenme.
<laughs> Birinci belli. Bakalım sonuncu kim olacak? Geliyorum. <laughs>
Kendimi pilot gibi hissediyorum.
Aa, tam zamanı.
Aa!
Evet, tam istediğim gibi. <laughs>
Hey, şuna bakın.
Aa, onu nasıl yaptın?
Kumanda elinde olmasa bunu senin yaptığına hayatta inanmam.
İki gündür bu hareket üzerinde çalışıyordum da. <laughs>
Bakın, Çınar bizi çağırıyor.
Hadi gidelim.
Hmm.
Oyunumuza sonra da devam edebiliriz.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Çınar.
Senin çağırdığını görünce hemen geldik.
Tam da yarışta öne geçmiştim.
Hmm, ne yarışıymış bu?
Model uçak.
Kulağa çok eğlenceli geliyor.
Aslında Ali'yi görmeni çok isterdim. <laughs>
Öyle bir hareket yapıp önümüze geçti ki hala şaşkınız. Öyle değil mi Elif?
Yani o kadar çalışsam ben de yapardım.
Mühim olan zaten çalışmak. Yetenekli olabilirsiniz ama çalışmadıktan sonra başarıya ulaşamazsınız.
Haklısın Çınar.
Çocuklar, edindiğim bilgilere göre Gürgen yine bir saldırı hazırlığında.
Biz de onu durdurmak için hazırız Çınar. Merak etme.
Ona güzel bir ders vereceğimizden emin ol.
Beni hiç hayal kırıklığına uğratmadınız. Teşekkür ederim çocuklar.
İçimdeki şu sanatçı ruhuna da hayranım. Şunun güzelliğine bir bakar mısın? <laughs>
Gerçekten çok güzel bir akvaryum olmuş patron.
Akvaryum mu? O da nereden çıktı şimdi? Doğru söyle Azmi, kızmayacağım. Hayatında hiç akvaryum gördün mü?
Gördüm tabii patron. Çok küçüktüm ama hatırlıyorum. <laughs> İçinde hmm. balık vardı hem de.
İnanılmaz. Halbuki akvaryumda kedi bakılır genelde.
Aa tamam. Ne kadar da güzel olmuş patron. Aynı Kız Kulesi.
Hmm, aynı ne?
Kız Kulesi işte patron. Aynı. Ama sanki yamuk duruyor.
Azmi, sakın!
Aa. Aa. <laughs> Hay Allah. Tam yapışmamış. Aa.
Gel buraya Azmi! Gel!
İşte bitti. Ne kadar hızlıyım değil mi? Akvaryumdaki balık gibi oldum. <laughs>
İyice anladın mı şimdi?
Anladım patron. Kız Kulesi'ni ele geçireceğiz ve buna koyup süs eşyası gibi saklayacağız.
Hele şükür.
Patron, peki neden Kız Kulesi?
Neden mi? Kesin benim fotoğrafım birinci olacak. Fotoğraf yarışmasını kazandığımda alacağım büyük ödülle kendime astronot kıyafeti alacağım. <laughs>
İşte geldik altmış birinci Ortaokullar Arası Fotoğraf Yarışması'nın en heyecanlı yerine. Şimdi ödüle layık görülen üç arkadaşımızı sırayla açıklıyorum. Yarışmamızın üçüncüsü...
Bana yol vermek için şimdiden hazırlan. Heh, böyle ödüllere de alışkınım ama...
Kız Kulesi ve Yalnızlık adlı fotoğrafıyla Ahmet.
<laughs> E, üçüncülüğü kim ne yapsın canım? Ya ikinci olacaksın ya birinci. Oh, bir an üçüncü olacağım diye korktum biliyor musun? <laughs>
Niye ben Gürgen'in yanına oturdum ki?
Şimdi geldik yarışmamızın ikincisine. Kız Kulesi ve Boğaz adlı fotoğrafıyla Mahmut.
<laughs> Demek birinci olduk. Bekliyordum zaten. O kadar harika bir fotoğrafla katıldım ki yarışmaya.
Gürgen'desin. Allah'ım ne olur Gürgen'desin. Kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım.
Ve geldik yarışmanın birincisine. Kız Kulesi ve Göçmen Kuşlar adlı fotoğrafıyla Muhammed.
Ne? Nasıl? Bir yanlışlık olmalı. Ee, ama benim kazanmam lazımdı. Bana ne işte, bana ne, bana ne?
Yol vereyim mi Gürgen?
Kız Kulesi ve yalnızlık. Kız Kulesi ve boğaz. Kız Kulesi ve göçmen kuşlar. Benim adım da Gürgense bir daha kimse Kız Kulesi'ni rüyasında bile göremeyecek.